Merhabalar arkadaşlar. Bir videomuzda daha beraberiz. Bu videoda sizle beraber 7. sınıf 1. dönem 2. İngilizce yazılısını çözmeye çalışacağım. Siz de bizimle beraber çözerseniz ve cevaplarınızı, puanlarınızı bizimle paylaşırsanız yorumlarda seviniriz. Şu an bize YouTube İbrahim Hoca kanalından ulaşıyorsunuz. Bize ayrıca İbrahim Hoca 33 TikTok ve İbrahim Hoca 33 Instagram kanallarından da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, vakit kaybetmeden sorumuza geçelim. Write the names of animals under the pictures diyor. Hayvanların isimlerini resimlerin altına yazın, eşleştirin diyor yani. Baktığımız zaman bir kartal resmi görüyoruz. Neydi kartal? Eagle'da değil mi? Var mı? Var. Eagle'ı hemen yazıyorum. Eagle. Cheetah biliyorsunuz İngilizcesi de çok benzer. Cheetah. 2 E ile yazılıyor. Cheetah. Geyik, deer. Değil mi? Baykuş neydi? Şöyle bakalım. Owl. Değil mi? Owl. Fok balığı neydi? Seal. Hemen yanında timsah, crocodile. Neredesin? Crocodile. Evet, burada. Crocodile. Snake, yılanımız var. Snake. Kaplanımız var. Tiger. Hemen yanında köpek balığımız var. Shark. Ayımız var. Bear. Beer değil arkadaşlar. Bear diye okunuyor biliyorsunuz. Kertenkelemiz lizard. Evet. Yunus balığımız neydi? Dolphin. Ahtapot, octopus. Octopus. Sincapımız var. Neydi? Squirrel. Squirrel. Q ile yazılıyor. Squirrel. 2R ile. Son olarak gergedan, rhino ile bitirmiş oluyoruz. İkişer puandan 30 puanımızı hanemize yazdırdık arkadaşlar. Evet, ikinci kısmımız bir okuma parçamız var. Read the text and write true or false for following statements. Parçayı okuyun diyor ve doğru yanlış olarak aşağıdaki cümlelere cevap verin diyor. Şimdi hemen okuyorum. Tasmanian tigers become extinct 82 years ago. Yani Tazmanya, burada tiger diyor. Biz bunun çizgi filmi de var biliyorsunuz. Aslında Tazmanya kaplanı ama biz Tazmanya şeytanı, Tazmanya canavarı olarak, değil mi? Öyle bir Taz diye bir çizgi film de vardı bizim çocukluğumuzda. Tazmanya şeytanı da diyoruz genellikle. Burada Tasmanian Tigers olarak geçiyor. 82 yıl önce soyu tükenmiş. They were carnivores and they mostly hunted kangaroos, wallabies and birds diyor.
Evet, diyor ki they were etçil hayvanlardı. Çoğunlukla kangaroo, wallaby ve bird, kuş avlarlardı. Wallaby'ye baktığımız zaman arkadaşlar bir çeşit kanguru olduğunu görüyoruz. Yine Avustralya'ya özgü keseli bir hayvan yani. Çok karşımıza çıkan bir hayvan değil açıkçası. They lived in forests and grasslands in Australia and Tasmania Island. Tazmanya adası ve Avustralya'nın ormanlarında ve çayırlıklarında yaşarlardı diyor. They could weigh up to 30 kilos and measured up to 130 centimeters. Yani 30 kilo ve 1.30 130 santimetre boylarında 30 kilo ağırlığına kadar ölçülebiliyordu diyor. They became extinct because people overhunted them. Burada önemli olan, evet, soyu tükenme durumunu açıklıyor bize. Fazla avlanma, değil mi? Aşırı avlanmadan dolayı, insanların aşırı avlanmasından dolayı doğal habitatları, yaşam alanları destroy oldu. Yani yağmalandı, dağıldı, paramparça oldu. Destroy o anlamda dağılma biliyorsunuz. Yerle bir olma. Doğal yaşam alanları yerle bir edildi insanlar tarafından, dağıtıldı ve aşırı avlandılar diyor. Şimdi cümlelerimize bakalım. Tasmanian tigers lived in Australia diyor. Tazmanya canavarları Avustralya'da yaşardı. Doğru arkadaşlar. Avustralya ve Tazmanya adasında diyor. They weren't herbivores. Otçul değillerdi. Evet. Carnivores diyor, değil mi? They were carnivores, yani etçildirler diyor. Yani otçul değillerdi. Doğru. They were işte 30 kilo 130 santimetre 1.30, burada metre demiş. Burada santimetre. Kafa karıştırmaya çalışıyor. Aynı şey zaten. Aynen doğrudur. 30 kiloya ve 1.30 metreye kadar ölçülebilmişlerdi. They became extinct 82 years ago. 82 yıl önce soyları tükendi. Bu da doğru. Because of meteor they became extinct diyor. Yani yeryüzünden silinme sebepleri bir meteordu diyor. Hayır. Neydi? İnsanların aşırı avlanması ve doğal alanlarının yok edilmesiydi. Evet, destroy yok etme. <laughs> Deminden beri şu doğru kelimeyi <laughs> aklıma getiremiyorum. Yok etmek, değil mi? Evet, bir sürü şey söyledik. En güzeli yok olması. Yok edildi doğal yaşam alanları. Yanlış. Dolayısıyla false olacak. 10 puanı burada hanemize yazdırdık. Evet, 16 ve 8 puanlık iki kısımla devam ediyoruz. Fill in the blanks by should or shouldn't. Meli malı biliyorsunuz. Shouldn't da yapmamalı anlamında olumsuzluk eki not'la birleşiyor. We nokta nokta keep the seas clean. Denizleri temiz tutmalıyız tabii, değil mi? We should keep the seas clean. Overhunt aşırı balık avlanması tabii ki ne olacak? Shouldn't. We shouldn't overhunt fish. We wear fur. Kürk giymek tabii ki Shouldn't wear fur, değil mi? Giymemeliyiz. Cut down trees. Ağaçları kesmemeliyiz. Shouldn't. We plant more trees. Daha çok ağaç ekmeliyiz. Tabii ki should. Ekmeliyiz. We nokta nokta protect wildlife. Vahşi yaşamı korumalıyız. Should. We save natural habitat. Doğal yaşam alanlarını korumalıyız. Should. We pollute our world. Pollute kirletme biliyorsunuz. Air pollution, hava kirliliği. Tabii ki shouldn't pollute our world. Dünyamızı kirletmemeliyiz olacak. D kısmı match the years. Yılları eşleştirin diyor. Evet, 2010. Şimdi İngilizler nasıl okuyor arkadaşlar? İkiye bölüyor aslında. Değil mi? 2010 diye de okunur ya da 2010 diye de okunur. Duruma göre baktığımız zaman 2010 yok, 2010 var. Evet. Burada 19 değil mi? 19 08 08. Oradaki 8'i de oradaki sıfırı da O ile söylüyoruz. 1908. Dolayısıyla A değil mi? 1908. 1700 direkt burada 1700 diyebiliriz, değil mi? Yani 2000'deki gibi söylemesi kolay olanları bu şekilde ama 1900, 1800'leri bakın burada da 18 var. 1881 diye ayırmış. Ama 2010'u 2010 diye söyleyebiliyoruz. 1700'ü de 1700 değil mi? 1700. Aslında yine ne yapıyoruz? 17, 1700, 1700 diyoruz. Yani 1700 olmuş oluyor. 17 çift sıfıra 100 demiş oluyoruz. 1700 B olacak. 1881 de 1881 yani 1881 C ile eşleştirmiş olacağım. D, A, B, C şeklinde doğru cevapları elde etmiş oluyoruz. Evet, sıradaki kısım match the questions with the answers. Yani soruları cevaplarla eşleştirin. Soruya bakacağız. Cevabının ne olduğunu tahmin edeceğiz. What was his job? İşi neydi? Bakıyorum ne olabilir burada? He was olacak büyük ihtimalle. He was a writer and professor. Değil mi? Yazardı ve profesördü. İşi neydi? Yazardı ve profesördü. Bir E ile eşleşti. Where was Chomsky born? Burada Chomsky'den kasıt Noam Chomsky olmalı. Yazar, profesör, eğitim bilimci kendisi. Tanırız. Ne zaman doğdu? Where was Chomsky born? He was born, değil mi? Her zaman söylüyoruz. Anahtar kelimelerimiz var. Burada ne zaman doğdu? Şu tarihte doğdu. Nasıl okuyorduk bunu? 1928, 1928, değil mi? He was born in 1928. Yani B. Was he successful? Başarılı mıydı? Buna evet ya da hayır diye cevap veririz.
Ama yes he was olması lazım. Yes he did. He, burada he did olduğu için olmuyor. Şöyle bakalım. Yes ile devam eden bir arkadaş daha var. Yes he won a lot of awards. Birçok ödül kazandı diyor. Başarılı mıydı? Birçok ödül kazandı. Direkt karşılıklı denk gelmiş bu ikisi. Did he write books? Heh. Kitap yazdı mı? Did he write books? Yes he did. Evet yazdı. Evet. En güzel uyan bu oldu. Değil mi? Yes he did'le. When was he born? Aa, burada bir hata var. Where was Chomsky born? Nereyle <laughs> ne zamanı karıştırdık burada. O zaman ne dememiz gerekiyor? Burada he was born in 1928. Ne zaman doğdu? Burası B olacak. Ne kaldı? E kaldı. Where. Nerede doğduğunu bu sefer D ile eşleştirmem lazım değil mi? Evet. Heh. Tamam. Where was Chomsky born? Nerede doğdu? Özür dilerim. Where'le when'i karıştırdım orada. Nerede doğdu? He was born in Philadelphia, USA. Philadelphia, Amerika'da doğdu. 2'nin cevabı D. When was he born? Ne zaman doğdu? Bunun cevabı he was born. İşte 1928'de doğdu. B. E, D, C, A, B şeklinde doğru sıralama olacak arkadaşlar. Düzelttik. Evet, sırada kolay bir kısım var. Tabi kişiden kişiye değişir. Past form of the given words. Verilen fiillerin geçmiş zamanlarını bulun diyor. Go irregular bir verb'ti biliyorsunuz. Geçmiş hali gitti, went'ti değil mi? Gitmek, gitti, went. Cry regular'dı ama y düşerken nasıl düşüyor? İ diye geliyordu değil mi? Cried. Watch regular bir verb'tü ama watch, evet ters T ile C'yi yazmayalım. Watched. Direkt watched the yazamadığımız için yine bir E ile geliyor. Ed geliyor. Be, I am, değil mi? Geçmiş zamanı I was, you are, geçmiş zamanı you were'dü. Yani was ya da were şeklinde geçmiş zamanı kişiden kişiye çekimine göre, zamirine göre değişiyordu. Eat ne oluyordu? Ate oluyordu. Irregular, düzensiz bir fiil. E ile A'yı değiştiriyoruz. Die düzenli bir fiildi. Died, öldü. Take, took düzensiz. Took'a dönüşüyor. Win düzensiz, won'a dönüşüyor. Fly, flight aynı cry, cried gibi Y düşüyor. IE geliyor. Iet geliyor. Have ne oluyordu? Had oluyordu. Evet, son kısma geldik arkadaşlar. Choose the correct option. Doğru şıkkı seçin. Çoktan seçmeli bir test kısmıyla 8 soru devam ediyoruz. Dodo birds are nokta nokta animals.
Dodo kuşları şu anda biliyorsunuz soyu tükenmiş hayvanlar. Dolayısıyla extinct animals olacak, değil mi? Hangisi yanlıştır diyor. Reptiles, sürüngenler, snakes and lizards, yılan ve kertenkeleler sürüngen midir? Evet. Herbivores, otçullar, balina ve dolphin, yunuslar. Yunusların ben balık yediğini biliyorum. Dolayısıyla direkt işaretleyeceğim. Mammals, devamı C, birds. Doğru olduklarını görelim. Papağanlar ve kartallar kuştur. Evet. Memeliler, ayılar ve maymunlar memelidir. Doğru. Nokta nokta was he born in 1938, 1938'de. Aynı hataya düşmeyelim. <laughs> When olacak arkadaşlar. Ne zaman doğdu? 1938'de B şeklinde devam edeceğiz. Evet, son kısmı da tek bir kısımda inceleyelim arkadaşlar ve bitirelim. Nokta nokta you win a Nobel Prize. Yes, I did. Arkadaşlar yes I did geçmiş zamanda olumlu cevap veriyor. Dolayısıyla ne olacak? Did you win a Nobel Prize? Nobel ödülü kazandın mı? Evet, kazandım. Gökçen, what is your sister like? Kardeşin nasıl biridir? Eylül. <clears throat> She is beautiful. Şimdi like biliyorsunuz look like olsaydı nasıl görünüyor? Bunların hepsi farklı olan ne? Dikkat edin. Güzeldir, uzun ve zayıftır, uzun saçları vardır. Hepsi look like, yani dış görünüş. Like nasıl biridir? Kişilik sorusudur bu. Dolayısıyla she is kind and helpful. İyi ve yardımsever biridir diyor. Dolayısıyla A olacak değil mi cevabımız? <clears throat> They nokta nokta at the library yesterday. Onlar dün kütüphanedeydiler. They tabii ki geçmiş zamanda ne olacak? Were olacak. Be fiilinin geçmiş zaman çekimi söylemiştik. Nokta nokta do you go to cinema once a month? Ayda bir kere. Sinemaya ne sıklıkla gidersin, değil mi? Ne sıklıkla nedir? How often'dır. How often do you go to cinema? Once a month. They went to Antalya 4 days. 4 gün. Before olmaz. Last olmaz. Yesterday zaten dün olmaz. 4 gün önce. Ago değil mi? They went to Antalya 4 days ago olacak arkadaşlar. Bu şekilde son 16 puanlık kısmımızı da tamamlayınca umarım hepiniz bu şekilde 100 puanı hanenize yazdırırsınız. Şimdiden başarılar. Kolay gelsin.